Hayırlı olsun diyelim. Yeni bir atılım yaptınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Daha önce freelance çalışıyordum. Şu an işimi tek başıma kurup öyle devam etmeyi tercih ettim. Bugün Zana ile birlikte açılışımızı yaptık. Güzel olacağını düşünüyorum onunla gelişmelerimizi de. Yani yakından bilgi vereceğiz.
Zanacığım hemen sahne alacaksın. Hoş geldin diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bugün Beria ile olmaktan çok mutluyum. Onun şirketinde çok güveniyorum. Ben de onun şirketinde yer alacağım ve arkadaşıma destek olmak için bugün de buradayım. En güzel şarkılarımı söyleyeceğim. Yeni şarkımı da bu gece burada seslendireceğim. Umarım çok güzel bir gece olur. Çok eğleniriz. Onun için daha hayırlı olsun diyorum.
Şu şirket içeriklerini biraz açabilir miyiz? Yani ne gibi hizmetler olacak bu şirketten?
Yani şu an Türkiye'de hiç olmadık bir yazılım programıyla geliyorum. Daha önce bir denenmişliği yok. Zaten çok yeni bir yabancı bir şarkısı var kendisi de.
Michael Jackson, Billie Jean. Onu seslendireceğim ve onun yatırımcısı ve destekçisi olarak Beria'nın kurmuş olduğu yazılım uygulamasıyla onun PR sistemini gerçekleştireceğiz ve bu Türkiye'de bir ilk. Hiç kimse bu uygulamayı kullanmıyor. Bana da kendisi bahsettiği zaman çok yükseldim.
İlk müşteri sizsiniz herhalde.
Evet, ben ilk müşterisiyim ama bizim dostluğumuz da var değil mi Beria?
Hayır.
Ne diyorsun?
Hayır, tabii ki çalışmalarımız var ama bu şarkı için çok farklı bir heyecanla, farklı bir tempoyla, çünkü Amerika'dan çıkış yapacak.
<laughs> Evet.
Buradan Türkiye'den ekstra bir PR çalışması olacak. Onun dışında çok güvendiğim farklı bir ekip çalışması, yazılım dediğim hani reklam, YouTuber, AdWords sistemi değil ama farklı sistemlerle, yazılım sistemiyle şarkıyı çaldırabiliyoruz.
Aynı zamanda organizasyon, etkinliklerde de bulunacaksınız herhalde.
Tabii konser, organizasyon, yurt dışı turnelerimiz olacak. Zana'ya çok güveniyorum. Onun dışında tabii yeni sanatçılarımız da var. Onlarla daha anlaşma aşamasındayız. Öyle diyor.
Beria'yı pop sektörüne kazandırmış olduk PR'ıyla.
Evet.
Bakalım.
Nasıl karar verdiniz?
Yani karar şöyle, ben daha önce freelance çalışıyordum başka firmalarla. İşi yapıp altyapıda kalmaktansa bu şekilde yapmayı tercih ettim. Yani bir anlık bir kadının gücü nasıl gelir, bir acı çekmesi lazım. O acıyla birlikte bu işe karar verdim. Dedim ki kesinlikle yapmalıyım. Destekçilerime baktım, etrafımda göremediğim o destekçilerimi tek başıma gücümü toplayarak bir anda karar verip yaptım.
Peki bugün görüyor musunuz o destekçilerinizi? Bugün kimler var yanınızda?
Ben.
Zana haricinde.
Yani burada şu an görmediğim destekler tabii ki var. Ama yakın bir zamanda farklı bir karar aldım aile konusunda. Ailem tabii ebedi ama bir ayrılık yaşadım. Ama şu an boşanmamız gerçekleşmedi. Öyle bir destek almadım tabii ki.
Bugün burada kendisini göremedik. Yunus Emre Bey'i.
Evet.
Boşanma oldu mu? Siz söylediğiniz için söylüyorum. Yoksa çünkü en son açıklamanızda evleri ayırma kararı aldığınızı söylemiştiniz.
Yok.
Yani kendisi yapmıştı daha doğrusu bu açıklamayı ama ben yapmamıştım. İlk defa benden duyuyorsunuz. Evet, böyle bir karar aldım. Evleri ayırdım. Şimdi mahkemelik bir durumumuz var.
Bir kadın acı çekmesi gerekiyor dediniz az önce konuşmanızda. O acı bu muydu?
Tabii. Dolmuş, birikmiş, yüklenmiş bir acı bir işe dönüşmeliydi. Çünkü her kadın bence çalışmalı, kısıtlanmamalı. O yüzden bazı acıları çekmeden bazı yerlere gelemiyorsunuz. Çünkü emek vermeden
Bir kısıtlama var galiba anladığımız kadarıyla. Çalışmak istenmiyor mu?
gibi çoğunluk.
Ne oldu? Neden yürümedi diye bilsem, sorsam.
Şimdi Altay mesela Survivor geçiriyor. Ama şimdi benim bazı işlerime, toplantılarıma vesaire görüştüğüm iş maksatlı şeylere sıkıntı çıkarma gibi bir durum oluyordu. Birlikte de çalışabilirdik ama o farklı bir yolu tercih ettiği için öyle kalması gerekti benim nazarımda.
Kıskançlık var mıydı?
Aşırı.
Yani tek taraflı değil, iki taraflı da kıskançlık var mıydı?
Tabii ki olabilir ama ben çok şey çektim Survivor'dayken. Ama artık kaldıramayacak bir vaziyete gelince o durum anlaşamıyorsun. Hani iki taraf da iyi olsun. Kendi düzeninde olsun. Ne şekilde çalışmak istiyorsa o çalışmamayı tercih etti.
Yeni bir sayfa açıyorsunuz. Yeni markanızı oluşturuyorsunuz.
Evet.
Artık bundan sonra
Yolunuz açık olsun. Arkanız arkası olsun diyelim.
Aynen. Herkesin yolu açık olsun. Bundan sonra kendi işimize gücümüze bakacağız.
siz neler söyleyeceksiniz son olarak?
Ben sonuna kadar bir kadın olarak Beria'nın yanındayım. Onun iyi olmasını diliyorum. Karşı tarafın da iyi olmasını diliyorum. İş olarak da başarılar diliyorum. İki tarafa da. Herkes mutlu olsun. Beria daha çok olsun.
Başarılarınız daim olsun diyelim efendim o zaman.
Teşekkür ederim amin herkes için.
Hayırlı olsun. Teşekkür.
Esler Records'un PR çalışmalarını, prodüksiyon, konser çalışmalarını zaten zaman aldıkça görüp daha iyi anlayacak insanlar. Sosyal medya yönetimlerinden tut, daha farklı bir gidişat içerisinde yürütmeyi tercih ediyoruz. Ekibime güveniyorum. Tek olarak düşünmesinler beni. Arkamda çok sağlam bir ekibimle birlikte çok güzel bir şekilde geliyorum.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim Amin. Teşekkürler.